Hepiniz bu muhteşem eğlenceli videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, fevkalade videomda çok eğleneceksiniz. Bugün çok on numara mizahlara bakacağız. Böyle deli dehşet mizahlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. E-okul uygulamasının yorumlarına yazmış ki bozuk yirmiden yukarı rakam yok. Bir de cevap vermiş. yirmi E rakam diyorsan tabii yirmiden yukarı not olmaz. Arkadaş haklı. Dağılın. yirmi rakam mı kardeşim? Evet, T Y T netlerini yedi arttırma garantili kitap mı? Bir yorum geliyor bu TikTok videosuna. Kitabı beş kere çözersem otuz artar mı? <laughs> Çok mantıklı lan. Bir dakika lan. yedi çarpı otuz beş lan cevap. Hani okullar iki haftaya kapanıyordu. Bize sınav takvimi attılar usta. Harbi lan, hani kapanıyordu? İkinci sınavlar başlıyor usta. Bülent Ersoy'un hayatı film oluyor. Ee, I am Samet Emir diyor ki ameliyat sahnesi yoktur inşallah. Umarım yoktur. Girişimcilerin mutlaka izlemesi gereken altı film. Recep İvedik bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, siz de bunları izlerseniz girişimci olursunuz. Şimdi çok hüzünlü bir hikaye geliyor. Bir çocuk papatya demiş ki seviyor mu sevmiyor mu? Papatya da demiş ki koparma yapraklarını onu s**. Erdem kardeşimiz e, mal mısın demiş. Frigold da demiş ki D ayrı. Daha nerede kardeşim? Ah şu fareler hiç akıllı değiller. Ayılar bu katı, kapanı nasıl göre... Konuşmayı unuttum ya. Ayılar bu kapanı nasıl göremez ya? Ve bir kızla geziyor. Duygular. Sinan Reis diyor ki Mecnun gibi dağları deliyorum. Yusuf diyor ki delen Ferhat kardeşim. Mecnun neyi delmiş diyor hayrette. <laughs> Ha, hayretle izliyorum ya bunları. Berbat bir şakaydı. Ee, Mecnun neyi delmişti deyince Yusuf da cevap olarak Leyla'yı diyor. <laughs> Ne kadar komik. Şimdi bir video izleyeceğiz.
on saniye içinde oyun bulursa oyuncuyum. bir, iki.
Buldu. Komik şey seni. Evet, bu fevkalade videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk videom. Acemice yaptık bir şeyler. Ee, bir dahaki güzel, daha iyi, daha hoş videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.